Çok önemli bir koşu Gazi öncesi. İnsanlar erkek tay ve dişi tay deneme koşularına katılırken hep işte o birinci basamağı ele geçirmek için katılıyorlar. Selim Kaya zaten bu sene gerçekten çok üst düzey formda. Çok çok iyi at sürmeye devam ediyor. Bindiği atlara baktığın zaman genelde mücadelenin içerisinde oluyor. Bu da Selim Kaya'nın gerek kafa olarak gerekse form olarak oldukça iyi durumda olduğunu gösteriyor. Namağlup bir şekilde bu koşuya gelmişti Tonbi ama Magic Selectra da namağlup şekilde gelmişti. Son zamanlarda hiç geçilmeyen Klein gelmişti.
Special Man çok istem üstünde geldi.
Special Man son koşusunda anormal derecede iyi bir yarış yaptı. Herkesin bir anda gözdesi oldu. Deo Volante'yi sürekli bizler de burada konuştuk ettik.
İkinci olan.
Pistin durumu, Taşlımu'nun yediği faul, Magic Selectra acaba pistten mi etkilendi de hiç adı duyulmadı? Bu koşu bence ilerisi için referans olur dersek, bu tabiri caizse bir laf vardır, erken öten horozun kafasını keserler diye. Bu koşu için gelecek anlamında şimdiden katı düşüncelere giren bence çok erken konuşmuş olur.
Cemil Amaç'la Karşı Düzlüğün yeni bölümüyle karşındayız. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk Niko, sağ olasın.
İstanbul'dayız iki hafta sonudur VeliEfendi Hipodromu'nda.
Evet, evet.
Ee, heyecan artık giderek artıyor. Gazi döngüsü başladı. Nasıldı dün hipodrom? Önce onu e, öğrenerek başlayayım abi.
Vallahi gitgide gitgide heyecan e, dozu artmaya başladı. Geçen hafta Anneler Günü, bu hafta artık Üçlü Tac'ın en önemli ayaklarından birisi, hatta başlangıcı dediğimiz erkek tay deneme, dişi tay deneme koşuları. Çok güzel bir atmosfer vardı ama işte iki haftadır şansımıza yağışlı havalar, hava durumundan dolayı pistler değişiyor. Tamam, grup koşular değişmiyor ama e, nihayetinde e, bir şey oluyor. Pistin durumu, ağır çim, bunlardan atların nasıl etkileneceği, performanslarının nasıl etkileyeceği gibi durumlar karmaşıklık oluyor. O da yarış severi birazcık birazcık soğutuyor gibi bir hava var. Ama ne olursa olsun bu haftaki baya baya iyiydi İstanbul VeliEfendi Hipodromu'ndaki etkinlik.
Konuşmaya başlayacağız ama biraz da Mertcan Çelik hakkında konuşalım. Genç kardeşimiz talihsiz bir kaza geçirdi.
Evet.
E, hastanede şu an bakım altında. E, neler söylemek istersin? Hep bahsediyoruz. Tehlikeli sürüşler vesaire.
Evet.
Jokeyliğin ne kadar zor bir meslek olduğunun üzerinde duruyoruz ama sen de Mertcan Çelik hakkında birkaç cümle etmek istersin diye düşündüm abi.
Yani işte insan sağlığının ne kadar önemli olduğu Mertcan'ın durumuyla da ortaya çıktı. At yarışı tamam, e, yarışsever kızıyor, ediyor. <laughs> Bazıları diyor atın üstüne kendini işte mahsus attı şu jokey gibilerinden. Tweetleri görüyoruz, yorumlar görüyoruz. Ben şaşırıyorum açıkçası.
Öyle hızla giden canlının üzerinden nasıl atlayacak? altmış kilometreden, saatte altmış kilometreden, belki yetmiş kilometreden bahsediyoruz. İnsanlar çok değişik şeylere giriyorlar. İşte gencecik Mertcan günlerdir hastanede yoğun bakımdaydı. Yoğun bir şekilde takip ettim ben. Sürekli sevgili o günle irtibat kurduk, menajeri o gün Değirmencioğlu'yla. O günü sürekli aradım, sordum durumuyla alakalı. En son şükürler olsun gayet iyiydi. Gayet iyiydi. Umarım bu kanama tekrarlamaz. Çünkü böyle çocuklar lazım bize ya. Yani jokey olsun olmasın hiç önemli değil de işte gencecik çocuk. Onun anasının, babasının, ailesinin ve sevenlerinin yaşadığı durumu düşündükleri zaman insanların ne kadar basit şeylere tepki gösterdiklerini anlayacaklarını düşünüyorum. En başta Mertcan olmak üzere tüm ailesine geçmiş olsun diliyoruz.
Pazar gününe dönelim. Bi'Talih Erkek Tay Deneme Koşusu ve akabinde de dişi tay deneme koşuları koşuldu.
Evet.
Artık üçlü tacın yoluna da girdik. iki bin bir yılından bu yana henüz bir atın yapma başarısı gösteremediği, en son Grand Equinox'un başardığı üçlü tacın ilk yarışları hafta sonu VeliEfendi Hipodromu'nda koşuldu.
Evet.
Bi'Talih Erkek Tay Deneme koşusuyla başlayalım. Çok e, ağızları sulandıran bir yarıştı. Çok kaliteli, formda, parlak, yetenekli safkanlar bir aradaydı. Ve kazanan biraz da belki sürpriz bir şekilde, yani ilk konuşulan favoriler arasında değildi. Yarış hayatında daha hiç geçilmeyen Tonbi geçilmezliğini sürdürdü. Selim Kaya'nın da muazzam idaresiyle Tonbi erkek tay denemenin galibi oldu abi. Neler söylersin bu keyifli yarış hakkında?
Öncelikle Tonbi'nin kendisini, onu sahaya getiren emekçilerini, sahada e, bu yarışlara hazırlayan ekibini ve en sonunda tabii Selim Kaya'yı tebrik etmek lazım. Çok önemli bir koşu Gazi öncesi. Triple Crown yapar yapmaz orası ayrı mesele ama insanlar bu koşuya katılırlarken, erkek tay ve dişi tay deneme koşularına katılırken hep işte o birinci basamağı ele geçirmek için katılıyorlar. Kazanmasına kazandı. Selim Kaya zaten bu sene gerçekten çok üst düzey formda. Çok çok iyi at sürmeye devam ediyor. Bindiği atlara baktığın zaman genelde mücadelenin içerisinde oluyor. E, bu da Selim Kaya'nın e, gerek kafa olarak gerekse form olarak oldukça iyi durumda olduğunu gösteriyor. İşte yarış esnasında aslında namağlup şekilde bu koşuya gelmişti Tonbi ama düşündüğün zaman da işte Magic Selectra da namağlup şekilde gelmişti. İzmir'den tamam ilk defa böyle rakiplerle koşuyordu ama son zamanlarda hiç geçmeyen Klein gelmişti.
Special Man çok istem üstünde geldi.
Special Man son koşusunda anormal derecede iyi bir yarış yaptı. Herkesin bir anda gözdesi oldu. E zaten Deo Volente'yi sürekli bizler de burada konuştuk ettik.
Deo Volente ikinci olan.
Tonbi orada işte düzlüğe girilmeden önce e, Taşlı Moon'a ne yaptı? Orayı dikkatli şekilde izlendiği zaman Taşlı Moon'u Selim'in devre dışı bıraktığı, oyun dışı bıraktığı görülüyor.
Aynı yoldan dikkat edersek Taşlımu'nun kaptığı ve e, devam ettiği yoldan eğer ki faule maruz kalıp gerilere düşmeseydi, o darbeyi yemeseydi belki de Tonbi'nin yürüdüğü yoldan Taşlımu'nun yürüyecekti. E, sonlarda zaten Taşlımu'nun yine buna rağmen Selim dışarıya bu sefer orta kulvara açılınca orası tekrar Taşlımu'nun ele geçirince bir ara kendini gösterdi ama tabii yediği darbeden dolayı kendine gelemedi. Pistin durumu, Taşlımu'nun yediği faul, e, Magic Selectra acaba pistten mi etkilendi de hiç adı duyulmadı?
Biraz kuruyu daha çok sevdiğini anladık sanki.
Bu koşu, bu koşu evet. Bu koşu bence ilerisi için referans olur dersek, bu tabiri caizse bir laf vardır, erken öten horozun kafasını keserler diye. Bu koşu için gelecek anlamında e, şimdiden katı düşüncelere giren bence çok erken konuşmuş olur.
Deo Volante'yi konuşalım biraz tabii.
Evet.
Gözler onun üstündeydi. Kazanacağı da bir yarış olduğunu <clears throat> söyleyenler oldu. Biraz Özcan Yıldırım'ın binişi yüzünden kaybettiğini ifade eden yorumlar da gördüm. Ama onun için de yine de parlak bir yarış diyebiliriz. Neler söylersin abi?
Yapılan yorumları okumadım ama sürekli üzerinde analiz yaptığımız bir safkan olduğu için tabii başka bir gözle Deo Volante'yi de izliyoruz biz. Düzlüğe geçen yarışındaki gibi birazcık sermayeli girmiş olsaydı Deo Volante, bana göre bu koşuda Tonbi'ye teslim olması benim bakış açımda bir mucizeydi. Nerede kaybetti bence? Bence Özcan Yıldırım yarışın ilk başlangıcında kaybetti. İlk başlangıcında biraz sert başladı. Biraz e, temposunu yüksek tuttu. E, hatta üç yüz dört yüz metre civarında da lider gitti. Sonradan Ronvez'i bastırdı, geldi, liderliği aldı. Bizim burada üstüne e, çok konuştuğumuz son yarışındaki gibi eğer ki birazcık sermayeli şekilde ön grup beklemesi yapmış olsa, Taşlımu'nun da bu şekilde faale maruz kalıp diğer rakipleri de pistten etkilendiği göz önüne alınırsa bence bu koşunun galibi yüzde doksan dokuz Deo Volante olurmuş. Bence yazık oldu.
E, tabii Gazi'ye dair bu yarış bir projeksiyon sunmaz dedin ama Brain Brewster'ın performansı sonlarda kuvvetli geldi.
Evet.
Biraz daha mesafeler uzadıkça şansının artacağını gösterir gibiydi ve Gazi için birçok yazar, yorumcunun, takipçinin öne çıkardığı isim oldu.
yüzde yüz. Evet.
Nasıl değerlendirsin Brain Brewster ve Ahmet Çelik'in performansını abi?
Ya Ahmet Çelik <laughs> enteresan bir şekilde yine Gazi'de adını e, <laughs> evet evet adını yine andıracak herkese.
Atını buldu sanki Gazi için.
E, bu görülüyor. Bariz şekilde görünüyor. Ama e, Brian Brewster'ın erkek tay deneme koşusunda son metrelerdeki görüntüsü gerçekten çok dikkat çekiciydi. Çok dikkat çekiciydi. Uzayan her mesafe bu atın lehine. Gazi koşusuyla alakalı bence erkek tay deneme koşusunda en ciddi şekilde ışığı yakan Brian Brewster oldu. Koşunun tempolu geçmesi halinde.
Tabii Ekürülerden Let's Win Together'ın da Bursa'dan gelen safkanın üçüncülüğü aslında beklenmedik sonuçlarından biriydi.
Evet. Çok iyiydi, çok iyi.
Nasıl değerlendiriyorsun Ali Yıldız'la Let's Win Together'ın performansını?
Çok iyiydi.
Hatta biz böyle beklentilerimiz arasında acaba e, Taşlı Moon'a fedai mi koşturacaklar diye düşündük. Ama tamamen kendine koştu. Çok yakın aralarla da üçüncü oldu. Sonlardaki bindirmeleri bence baya baya iyiydi. İlerleyen dönemde ne yapar? Şimdiden yine söylüyorum, pistin <laughs> durumuyla alakalı çok şey söyleyemem ama e, yarışı bayağı iyiydi. Ali'yi de tebrik ederiz. Genç jokeylerimizden, yükselen değerlerimizden birisi. Böyle önemli koşuda bu performans etkileyiciydi.
Bi'Talih Erkek Tay Deneme koşusuyla ilgili son bir sorum var.
Tabii.
İzmir'den gelen safkanların İstanbul'da zorlandığı malum.
<clears throat> Evet.
Çok böyle İzmir'den gelip İstanbul'da damga vuran şampiyon da çok yok.
Evet.
The Protector geldi önce İstanbul çiminde, sonra İstanbul sentetiğinde o kumdaki görüntüsünü sergileyemedi.
Hı hı.
Pazar günü de Klein, İzmir'in şampiyonu.
Evet.
Biraz padokta da bence tatsızdı. Sanki Nevzat Avcı da çok fazla üzmek istemedi Klein'ı. Nasıl değerlendiriyorsun Klein'ın performansını?
Nevzat çok iyi tanıyor. Nevzat'la yukarıda epey bir muhabbetini yaptık biz onun yarış öncesi. Nevzat Klein'i çok iyi tanıyor. Ama tabii Klein'in İzmir'deki koştuğu atlarla VeliEfendi Hipodromu'nda hele hele erkek tay deneme koşusu gibi yarışçılığın önemli koşularından birisinde beraberce start almak Klein adına e, tabii ki zor. En büyük sınavıydı zaten. Acaba Klein nasıldı? Belli olmaz. Belki de senin dediğin gibi padok öncesi görüntüsü, kendisini sıkması, stresli olması e, ya da en başta söylediğimiz pistin durumu. Belki de pistten nefret etti, pistin o halinden. O yüzden iyi koşmadı. Ama neresinden bakarsan bak bence rakipleri bir hayli sertti. Geçenlerdeki Prens Levent'le alakalı bir konu aynısı olmuştu. Uzun mesafeli çim yarışında koşmuştu. İlk defa böyle ciddi rakiplerle koşacak. Asıl Prens Levent'i şimdi gösterme zamanı dedik. Gösterememişti. Klein de aynısı oldu. Ama Klein'le alakalı işte dediğim o pistin durumu birazcık düşünmekte fayda var, görmekte fayda var.
Tabii dişi tay deneme koşusunda da en az erkeklerin koşusu kadar heyecanlıydı.
Evet.
Gökhan Kocakaya idaresindeki Amazing Touch düzlükte güçlü geldi ve Taurus'u geride bırakıp zafere ulaştı.
Evet.
<clears throat> Ee, önce bu performansı değerlendirelim. Sonra daha geniş bir perspektiften Gazi'ye doğru da bir bakış atalım bu koşuyla alakalı.
Amazing Touch'ın sonlardaki gün, bindirmeleri oldukça etkiliydi. Oldukça etkiliydi. Mesafe uzadıkça da iyi koşacağı bariz belli. Bu koşu üzerinde baktığımız zaman Gazi koşusuna yeterli olur mu? Onu bilmiyorum ama e, bu yarış sonrası Amazing Touch'ın sekiz Haziran'daki kısrak koşusunda start alıp e, en büyük favorilerden birisi olacağı açık. Artık o koşunun bence net favorisi niteliğinde karşımızda olacak. Eğer ki kısrak koşusu biliyorsun iki bin yüz metrede koşulacak. O koşuda Amazing Touch yine böyle benzer bir performansa imza atarsa rakipleri ne olursa olsun biz kısrağımızı Gazi koşusunda da görmek isteyeceğiz diyeceklerdir.
Peki Taurus'un performansını nasıl değerlendiriyorsun bu koşuda? Kazanarak gelmişti ama karşı koyamadı Amazing Touch'ın sonlardaki ataklarına.
Amazing Touch'ın sonlardaki o ataklarına Taarruz'un karşı koyması biraz zordu. En azından dün zordu. Taarruz her şeye rağmen yine iyi koştu bence. Geçen Halis Karataş'ta pistin en dışından biliyorsun müthiş sprintte gelip kazanmıştı. Bugünkü, dünkü jokeyi değişmişti. Mehmet Kaya binmişti. Kötü bindi diyemem ama Amazing Touch kadar iyi koştu da diyemem açıkçası. Elinden gelenin en iyisini yaptı diyebilirim.
Tabii bir yandan da iki yaşlı taylar yavaş yavaş boy göstermeye başladı. Sen de ara ara da konuşuyoruz. Gelecek yıl çünkü neden önemli şu anki iki yaşların performansı? <clears throat> yüzüncü Gazi koşusu koşulacak ve yüzüncü Gazi'nin adaylarını da belki yavaş yavaş izlemeye başlayacağız. Bunlardan dikkat çeken ilk tayı soracağım sana. Grace of God çok gösterişli birincilik aldı. Neler söylersin? Nasıl değerlendiriyorsun performansını?
Ya yani iki tane yarış koştu. İkisi de birbirinden etkileyici yarışlar. Çelikoğlu ekürüsü. Yine sahibine baktığın zaman Çelikoğlu ekürüsünün bu sene ben bambaşka bir şeyler görüyorum o ekürüde. <laughs> Aslında böyle konuşurken korkuyorum da biliyorsun at yarışında atlara nazar çok değer. Konuşurken de kendimi aslında zor tutuyorum böyle konuşurken ama hep Allah korusun nazarlardan deyip kendi üzerimizden atıyoruz sorumluluğu en azından. Çelikoğlu ekürüsünde bu sene çok büyük değişim var. E, bu değişim yani hemen hemen her atlarında göze çarpıyor. Bahsettiğimiz tay. Yani yarışın her yerinde, her yerinde ben yarış atayım, ben ilerisinde çok iyi yarışlar başaracağım görüntüsü veriyor. Müthiş bence.
Yine Diluvio bir başka iki yaşlı tay. O da çok etkileyici iki yarış kazandı üst üste. Ee, onun performansı hakkında neler söylersin?
Onun yarışları da benzer aslında. O da iki yarış koştu. O da rahat iki tane galibiyete imza attı. İşte Ankara safkanları İstanbul'a gittiği zaman özellikle kaliteli safkanları klasiklerde böyle diğer rakiplerinden bir adım önde oluyorlar hep. Eğer ki bu tayda ilerisi için sağlıklı bir şekilde koşmaya devam eder, ekibi de iyi bakıma devam ederse, antrenmanlarını da güzel bir şekilde yaparsa bence İstanbul'da yolu açık safkanlardan birisi olacak iki yaşlılarda.
Ayakları düz bassın diyoruz. İki yaşlı taylarımızın gelecek yıl yüzüncü Gazi'de yüzüncü Gazi yakışır. Bakalım bir performans görecek miyiz? Tabii dişi tay deneme ve erkek tay deneme koşularını tercih etmeyen taylar da Ankara'da kısa vade koşularda hafta sonu boy gösterdiler. Bunlardan ilki Tulumar'dı. Tam altı aylık bir aranın ardından ki bu araya, araya da sorunlarla girmişti. E, İdman görüntüleri de çok açıkçası iç açıcı değildi. E, yarışta da daha sonra jokeyinin ifadelerine sertlik yaptığı için aslında bir öyle düşünmedik ama Tulumar sertlik yaptığı için ben de e, önde gitmek durumunda kaldım dedi. Buna rağmen e, beklentileri aşan bir performanstı ikincilikte de kalsa e, yine Gazi'de ben de varım diyen taylardan biri oldu mu Tulumar'ın bu performansını nasıl değerlendiriyorsun abi?
Birazcık bu koşuya eksik geldiği düşüncesinde olan insanlardan birisiydim ben Tulumar'ın son koşusunda. Ee, ama start verilir verilmez liderliği alıp koşuya tempo vermesi açıkçası beni şok etmişti. Çünkü yarış hayatının en başından beridir Tulumar'ı çok öven, onun peşinde çok koşan birisiyim. Ee, bunun, bunun yanında işte artık bu koşusuna uzun aradan sonra katıldı Tulumar. Jokey mi böyle bir inisiyatif aldı yoksa jokey ile ekibinin arasında bir e, konuşma geçti. Zaten uzun aradan sonra geliyoruz. E, en azından nefes açalım gibisinden ön tarafa gelip tempoyu biz verelim mi diye düşündüler e, diye düşünüyorum. Ama neresinden bakarsan bak bana göre yanlış bir tercihti. Bundan sonra e, Tulumar'ı ben bu şekilde önde göreceğimizi hiç düşünmüyorum. İlgililerin de öyle bir hamle yapacağına açıkçası inanmıyorum artık.
Peki Smart Children'ın da yine dişilere ait koşuda, Santorin koşusunda net bir zaferi vardı.
Evet.
İlgilileri acaba keşke dişi tay denemeyi tercih etseydik demişler midir? Nasıl değerlendirirsin bu performansı?
Bence dememişlerdir. Bazı at sahipleri sahip oldukları atın şampiyon olduklarını zannederler ya da beklerler. Zannederler desek yanlış bir kelime kullanmış oluruz. Her at sahibi kendi atını çok iyi görür. O yüzden öyle de bekleyebilirler ama bence Smart Children yapabileceğinin en iyisini yaptı. Bundan sonra da diş geçirebileceği gruplarda son yarışındaki benzer performanslarını göstermeye devam edecektir diye düşünüyorum. Bence akıllı bir hamle yaptılar. Kısrağı oraya getirip çok fazla yıpratmadılar.
Cemil abi, güzel koşuları, şampiyon adaylarını konuştuk. Biraz da gündeme ve yarışseverin dertlerine yine kulak kabartalım.
Evet.
Tartışmalı bazı konular vardı. Her hafta olduğu gibi İzmir'de de çok konuşulan bir konu on beş Mayıs Perşembe günü altıncı koşudaki foto finiş kararı yarışseverler arasında epey tartışıldı. <laughs> Kararın açıklanması da takdir edersin hayli uzun sürdü. Bu tarz özellikle burun farkıyla biten yarışlarda kararın nasıl verildiği de hep bir merak konusu. Ya buraya nasıl bir şey getirilmeli abi? Nasıl bir kural, nasıl bir daha net yarışseverin zihnini daha az kurcalayacak bir çözüm ne olmalı sence bu durumda?
Ya hemen hemen her hafta sorunlu koşularda İzmir <laughs> maalesef Hep karşımızda oluyor değil mi?
Bizim kamera açısı da biraz şey ya abi.
Kamera, tabii kamera açısı var. Ondan sonra çim pistin durumu var. E, savrulan atlar var. Bu sefer de foto finişle alakalı e, İzmir Şirinyer Hipodromu e, gündemimizde. Öncelikle seni tebrik ediyorum. Bu çok ilginç ve bence aynı zamanda zorlu bir soru. Foto finişle alakalı soru. Yıllardır hep söylenen bir şey var. Foto finiş yanılmaz. Hep bu söylenmiştir insanlara. Doğrudur. Foto finiş yanılmaz. Ona katılmamak elde değil. Öyle de olduğu zaten hepimiz tarafından biliniyor. Ama yani neden bu kadar geç vakitte yayınlıyorsunuz ve yayınlarken neden iç aynadaki görüntüyü paylaşmıyorsunuz insanlarla? En büyük tepkilerden birisi oydu. Açıkçası benim de tuhafıma gitti.
Mesela yurt dışı yarışlarda görüyoruz bazen abi. O tam foto finish'te süper slow motion kamerası var.
Evet.
Biz görüntüyü beklerken defalarca orada veriyorlar.
Evet.
Zaten yarışsever görmüş oluyor foto finish'i.
Evet.
Ben beklemiyorum bile çoğunlukla. Orada tam durduruyor ve biz de görmüş oluyoruz.
Bek- beklemeye gerek kalmıyor. Beklemeye gerek kalmanın yanı sıra adamlar o kadar çabuk açıklıyorlar ki şeyi, e, foto finish'in sonucunu. E, sen orada görmüş olsan da evet bu at kazandı desen de adamlar yine de her şeye rağmen çok erken bir şekilde bunun ilanını yapıyorlar. Tamam, teknik bir sıkıntı olmuş olabilir. Onda, onda sorun yok ama bu kadar da geç değil. Dakikalarca insanları bekledi. Genelde biliyorsun bu kadar çok bekletildiği zaman at yarışı şey o koşuda at başı sonucu çıktı diye bekler insanlar. E, bir çıktı, açıklandı. Big Gamble burnunu değdirmiş ama diğer yandan Bleo'nun ayağının ucu çizgiye değmiş. İşte aslında sen soruyu sorarken de ben o yüzden tebrik ettim seni. Herkes bunun çok farkında değil. Bu foto finişle alakalı yıllardır çok canı yanan birisi olduğum için ben de biraz araştırmalara girmiştim önceleri. At yarışları yönetmeliğinde, şimdi bunun cevabı at yarışları yönetmeliğinde olması gerekir. At yarışı yönetmeliğini açtığımız zaman foto finişle alakalı bölümde hiçbir ayrıntı verilmiyor. <laughs> Yani biz evet yani şimdi e, at yarışında biliyorsun atlar burun buruna fotoya girdi tabiri çok meşhurdur.
Burun mu yoksa herhangi bir uzuv mu ilk girdiği?
Bari onu yazın ya. Yani o yönetmeliğin içerisinde e, deyin ki çizgiye ilk önce burnu değen at kazanır. Ya da ya da senin sorduğun gibi neresi değiyorsa, ayağı mı değiyor, kafası mı değiyor, neresi değiyorsa. Yani futboldan bir örnek offside konusu, değil mi? Offside'da sen de oldukça bu işlere yakın birisisin.
Vücutta gol atabilmenin serbest olduğu uzuvlar dikkat edilir.
Heh, yani burada da burada da öyle bir şey getirilebilir.
Offside.
En azından yönetmeliğe yazın ki kuralların ayrıntılarını e, insanlar da ona göre hareket etsinler. Burada artık Türkiye Jokey Kulübü e, kıymetli yöneticilerinden artık insanlar çok güçlü bir devrim bekliyor. At yarışları konusunda çok güçlü bir devrim bekliyor.
Bunun sırası geldi ve bence geçiyor. İnsanları artık bir şekilde bu kuruma güvendirmek için bir şeyler yapılması gerekiyor.
Cemil abi, on yedi Mayıs Cumartesi günü koşulan <clears throat> günün birinci koşusunda Adanalı Tay son metrelerde de lider girerken aniden sola saptı ve bariyerlere çarptı. Ee, bu tür beklenmedik hareketlerde genellikle tabii güvenlik açısından riskler taşıyor. Sence burada atın beklenmedik bir hareketi miydi yoksa jokeyin de bir kontrolsüzlüğü, bir dikkatsizliği söz konusu mu?
Adanalı Tay'ın o yarışını e, dikkatli şekilde izlersek aslında düzlük dönüldükten sonra ufak ufak yaramazlık yapıyor Adanalı Tay. Aprantisi, genç aprantisi işte kantarmalarla oynamaya çalışıyor, atı düzeltmeye çalışıyor. Bütün bunlara rağmen, atın bu yaramazlıklarına rağmen aprantisi atını diğerlerinin önüne geçiriyor, avantajını alıyor eline ve kolay bir şekilde de bence tam kazanacakken bariyere tam sıfır yanaşmışken orada aklına ne geldi? Hiçbir fikrim yok. Sağdan kırbacı bir vuruyor e, taya, Adanalı taya ve Adanalı tay zaten yapışmış olduğu bariyerleri kırıyor. Allah'tan tekrar e, düzeliyor, geliyor da e, kazara zamadan ayağa çıkmasına rağmen ikinciliği kurtarıyor. Burada evet o yaramazlıkları Adanalı tay yaptı ama o ufak tefek yaramazlıkları atların birçoğu yapabiliyor. Burada bence apranti kardeşimizin ciddi hatası var. Sen bariyere yapışmış bir ata sağdan kırbaç vurmamalısın. O da haliyle canının acımasıyla kendini içeriye attı. Öğrenecekler daha bu çocuklar çok genç çocuklar öğrenecek.
on iki Mayıs Pazartesi'ye gidelim. Şanlıurfa'da beşinci koşuda yine starting box'ta ciddi bir kriz yaşandı.
Evet.
Start verildi. Hemen sonra box'ın çekilmesinde yaşanan aksaklık neredeyse bir faciaya yol açıyordu. Geçen sene de benzer bir şey oldu. Atlar son düzlüğe girdi. Box makinesi hala düzlükteydi. Genellikle biraz daha fazla doğu illerimizde maalesef bu tarz aksaklıkları görüyoruz. Buraya da herhalde ciddi bir artık yani yarışları çeken kamerasına kadar ciddi bir revizyona herhalde ihtiyaç duyuluyor.
Yüzde yüz öyle.
Neler söylersin abi?
Yani kamerasından tut, spikerin mikrofonu da bence <laughs> çok sağlıklı değil. Spikerin mikrofonu, teknik, teknik ekipmanlar gerçekten değil mi?
Ben böyle zamanda yolculuk yapıyormuş gibi hissediyorum abi.
Yani yıllar önce bu kayıt yapılmış gibi bir ses çıkıyor spiker anlatırken Doğu yarışlarında. Özellikle Diyarbakır'da da herhalde yanlış hatırlamıyorsam bir şey sesinde bir sıkıntı var. Senin bahsettiğin konuya gelirsek, evet daha önce de bu tür sıkıntı oldu. İşte burada e, tabii ki kötü niyet yoktur oradaki çalışanların. Onlar e, yani o kadar kötü düşünceye sahipler mi? Jokeyler gelecek, çarpacak atlarıyla Allah korusun. Tabii ki öyle bir şey değil ama teknik ekipman konusunda bir sıkıntı var demek ki.
Orada ne yapacaksın? Ekipmanlarını kontrol altında tutacaksın ya da onları denetleyenleri sen daha çok sıkı bir şekilde denetleyeceksin. Hem ekipman konusunda hem denetleme konusunda ciddi sıkıntılar var diye düşünüyorum. Teknik bir aksaklıktan olmuştur. E, o da işte iyi denetim yapılmadığından kaynaklanıyor gibi görünüyor. Umarım e, ilerleyen zamanlarda tekrarlanıp e, kötü bir kazaya sebebiyet vermez.
Geçtiğimiz hafta Bursa'da günün beşinci koşusunda Göreme Bey'i kazandı.
Evet.
Jokey Okan Gökçe'nin son metrelerde yaptığı kamçı hareketleri biraz konuşuldu. Özellikle yine sosyal medyada. Kamçıyı fazla yukarı kaldırması ve geriden gelen atlara sanki yöneltmiş gibi gözükmesi de yarışseverlerin tepkisini çekti. Ee, sence bu tarz hareketler biraz böyle refleksif mi yoksa bilinçli bir şekilde diğer jokeylere ve atlara bir mesaj vermeyi amaçlayan, yarışta bir avantaj devşirmeye çalışan hareketler mi? Nasıl değerlendiriyorsun abi?
O koşuyu hatırlıyorum. O koşuyla alakalı yani Okan Gökçe'nin günahını alabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü bu çocuk bu zamana kadar sürdüğü, bindiği, bindiği atların stillerine baktığımız zaman daha çok önde giden atlarla e, Okan Gökçe başarılı bir jokey. Geriden gelen sprinter atlarda Okan Gökçe'yi izlediğimiz zaman çok yarışında bahsettiğin yarıştaki gibi kamçıyı epey bir geniş açıdan tutarak salladığını görebilmek mümkün. Kaldı ki bu yarışta e, Göreme Bey ile e, yaptığı yarışta yani rakipleri hemen dibine hiçbir zaman gelemediler ki bir ilk başlarda oldu. Sonradan yanına bile yaklaşamadılar. Dolayısıyla e, yaptığı hareketlerden atlar e, en ufak bir etkilendiğini de ben görmedim açıkçası. O yüzden kötü niyet aramak bence haksızlık olur bu çocuğa. Ama tabii o hareketleri senin yakınında koşan bir rakibin varsa yaptığın zaman onun aksiyonlarıyla oynamış olursun, ürktürürsün atı. E, o da etik olmaz zaten, faul de olur.
Abi son olarak jokey performanslarını yine konuşarak kapatalım.
Evet.
Bugüne kadarki en uzun programlarımızdan biri oldu. Gündem yoğunlaştıkça tabii ki konuların da sayısı artıyor. Gökhan Kocakaya şüphesiz geçtiğimiz haftaya damga vuran isimdi. sekiz koşu kazandı. Bunların üçü kısa vade, ikisi grup koşusuydu. Yine Ferit Yardımcı sekiz yarış kazandı. O Doğu illerindeki şampiyonluğunu sürdürüyor istikrarlı biçimde.
Devam ediyor.
Özcan Yıldırım da yedi koşu kazandı. Bunların beşi kısa vade koşuydu. Gökhan Kocakaya sihrini yavaş yavaş konuşturuyor gibi. Özcan Yıldırım da yaza taşıdı bu defa formunu.
Özcan çok iyi.
Ee, ilginç bir mücadele izleyeceğiz bu sezon. Neler söylersin abi?
Gökhan Kocakaya konusunda benim görüşüm net bir şekilde devam ediyor. O görüşümden de hiçbir zaman dönmeyeceğim. Bu sene bu sene kendisini bence en yükseklerde göreceğiz yine ama Özcan bambaşka at biniyor bu sene. Kardeşimiz eğer işte geçenlerde anlattığım gibi kendisini yarışa verdiği zaman dünyanın en iyi jokeylerinden birisidir. Ama vermediği zaman işte ortası yok Özcan'ın. İnşallah bu çizgide devam eder. Özcan'ın başarılı olmasını çok istiyorum. Buradan her ikisini de tebrik ediyor. Başarılarının devamını diliyorum.
Abi ağzına sağlık.
Teşekkür ederim kardeşim. Sağ olasın.
Yaklaşık yarım saat bir çırpıda geçti, su gibi geçti. Teşekkür ediyoruz sana.
Ben teşekkür ediyorum. Beğenilere biraz dikkat edelim diyorum izleyenlere. Beğeni yaparak kanalımıza, yayınımıza destek olmalarını rica ediyoruz. Herkese iyi haftalar diliyoruz.